Herkese yeniden merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle dikey geçiş yapılmalı mı yoksa direkt dört yıllık üniversite mi kazanmalı? Hangisi daha faydalı, hangisinin avantajları, hangisinin dezavantajları var? Bunları konuşacağız. Şimdi hemen videoya başlıyoruz. Anlatmak istediğim şey ilk önce tabii ki de D G S nedir diyecek olanlar için geliyor. D G S dikey geçiş sınavıdır. iki yıllık üniversite okuyanların, yani meslek yüksek okulu okuyanların okudukları bölümü dört yıllık üniversiteyi tamamlamak için girdikleri sınava denir. Peki dört yıllık okumak mı daha yararlı yoksa iki yıllık okumak mı? Şimdi yararlı yararsız gibi bir şeyden e, ben bahsedemem. Çünkü iki yıllık okumanın da size getirileri oluyor. dört yıllık okumanın da getiriyor. Ama şöyle, ben eğer hmm, aklım olsaydı üniversite sınavına daha çok çalışırdım. Çünkü gerçekten liseden mezun oluyorsunuz. O zaman tam böyle idrak etme durumunuz çok güç oluyor. Hani bazı şeyleri hala lay lay lom görüyorsunuz. O yüzden çok fazla çalışmıyordum. Yani konu tekrarını, konu çalışmayı bırakın, sadece test çözüyordum. Bilmediğim konuları, soruları sallıyordum falan. O yüzden siz öyle yapmazsanız daha iyi yerlere, daha iyi e, üniversitelere ya da bölümlere ya da dört yıllık üniversitelere, bölümlere girebilirsiniz. Benim şöyle bir avantajım vardı. Benim e, mezun olduğum sene kalktı bu ama e, diploma puanımızla geçiş yapabiliyorduk ve diploma puanıyla geçiş yapabilmek gerçekten çok önemli bir şeydi benim için. Çünkü dediğim gibi üniversite puanım e, düşük olduğundan dolayı sınavsız geçiş hakkımı kullanarak iki yıllık üniversiteye geçiş yaptım. Eğer bu olmasaydı gerçekten benim durumum zor olabilirdi. Tabii ki de şimdi dikey geçiş yapmak mı daha mantıklı yoksa dört yıllık mı okumak mı daha mantıklı, bunu öğrenebilmek için önce sizin hangi şehirde okuduğunuzu ve e, geçiş yapıp eğer iki yıllık okuyorsanız geçiş yapacağınız üniversitelerin derslerini ya da sizin bu zamana kadar gördüğünüz dersleri ve eşleştirmek gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Kendi iki yıllık okuduğunuz üniversitenin derslerini zaten biliyorsunuz. O derslerle geçiş yapmak istediğiniz üniversitedeki bölümün derslerini karşılaştırın. İçeriklerine bakın. Her üniversitenin mutlaka kendi internet sitesinde dersleri ve içerikleriyle alakalı bilgiler bulunmakta. Onları kontrol edip bakabilirsiniz. Ama şöyle, ben mesela geçiş yaptım ve direkt dört yıllığı kazanmayı tercih ederdim. Neden? Tamam, şu an zaten üçüncü sınıftan devam ediyorum ama şöyle düşünün. Siz belki eğer direkt dört yıllık okusaydınız ortalama yapmanız, ortalama kasmanız daha iyi olabilirdi. Çünkü neden? Yüksek lisans yapmak istiyorsanız ya da gerçekten hani ilk üçe girmek ya da ortalamanızı yüksek tutmak istiyorsanız şayet.
Birinci ve ikinci sınıfta sıkıcı çalışırdınız. Hiçbir şey düşünmeden sadece derslerinize odaklanırdınız. Ama iki yıllık okuyanlarda böyle bir şey yok. Hem dersleri sayılsın diye fazla ders alıyorlar, hem staj yapıyorlar. Yine stajları sayılabilsin diye, hani, e, geçmiş bir sınıftan başlamasınlar diye, hem de D G S gibi bir sınava çalışma durumları var ve bu yüzden ortalama kasmak çok zor oluyor. O yüzden, e, eğer yüksek lisans yapma ya da ortalama kasma gibi bir hedefiniz varsa direkt lisans eğitimine odaklanmanızı tavsiye ederim ben size. Çünkü bu arada hava o kadar güzel ki yani kameranın odağı şurada ama sürekli şu tarafa bakıyorum. Çünkü gerçekten dışarısı parıl parıl parlıyor. Böyle insanın içini açıyor, ferah bir hava. O yüzden hazır süper bir vaktinde çektim videoyu. Biraz dediğim gibi iki yıllıklarda birazcık daha tempo hı-, yüksek, daha hızlı tempoyla ilerliyor eğitimler, gördüğünüz stajlar falan. Ama lisansta bir tık daha böyle sakin, hani, hani kaçacak bir şey yok. Hani stres yapmıyorsunuz. Eğer strese girmekten hoşlanmıyorsanız ya da streslendiğinizde bazı şeyleri yapamıyorsanız veya gerçekleştiremiyorsanız gerçekten, e, direkt lisansa çalışmaya odaklı olabilirsiniz. Tabii ben şu an bu videodan, yani bu videoda bunlardan bahsediyorum ama hitap ettiğim kişiler aslında üniversiteye geçmeye çalışan lise öğrencileri. Eğer zaten iki yıllık bir, e, yani iki yıl meslek yüksek okulu okuyan birisi şu an beni izliyorsa, eğer sen beni izliyorsan sana da şöyle bir tavsiyem olabilir. Hem D G S'ye hem, e, normal üniversite sınavına gir. E, ikisinde de kendini dene. Üniversite sınavına girdiğinde de, e, derslerini saydırabilirsin. D G S'ye girdiğinde zaten saydırıyorsun. Bundan dolayı sen de bunu düşünebilirsin. Ama dediğim gibi eğer lisede okuyan, e, kişiler şu anda beni izliyorsa dediklerime büyük ihtimalle çok kulak kabartmayacaksınız. Çünkü gerçekten ben de kabartmıyordum. Yani gerçekten o dönemlerde hele ki böyle güzel havalar olduğu zaman insanın ders çalışası, test çözesi gelmiyor. Ama kendinizi bir şekilde motive etmenizi öneririm. Çünkü gerçekten iki yıllık okumakla dört yıllık okumak arasında fark var. Ha, bir de şunlardan bahsedebilirim. İş alanları konusunda da farklılık var. Bana bunları da soruyorsunuz. Ne gibi farklılıklar var? iki yıllık okuduğunuzda yardımcı öğretmen olabiliyorsunuz. Eğer çocuk gelişim ya da okul öncesinde iki yıllığı yok zaten, eğer çocuk gelişimi okuyorsanız yardımcı öğretmen olarak bir yerlerde çalışabilirsiniz. Ve tabii ki de ne olursa olsun her zaman dört yıllık lisans eğitimini tamamlamış olmak daha büyük bir avantajdır. Ama genelde ben iş başvurularını incelediğimde, şöyle sonuçlarla karşılaşıyorum. Daha çok iki yıllık ya da yani lisans ya da ön lisans eğitimine bakmaksızın deneyime odaklı işverenler, e, iş dağıtıyor, iş veriyorlar açıkçası. Çünkü deneyim onlar için daha önemli oluyor. Doğru. Aslında şöyle de düşünebilirsiniz. dört yıllık okudunuz ama hiç deneyiminiz yok. Yani ne kadar hani bildiklerinizi, hani teoriyi pratikte ne kadar uygulayabilirsiniz belli olmaz. O yüzden yeni mezunlardan en az iki yıl deneyim bekliyorlar. Hatta en az dört falan da olabiliyor bu ama biz en asgarisinden bahsedelim şu anda. Bunun için de büyük ihtimalle bizden okurken çalışmamızı istiyorlar. Buradan da nereye bağlayacağım? Okurken çalışmak ön lisanstayken çok zor. D G S'yi tamamladıktan sonra yapabilirsiniz ancak. Ama zaten D G S'yi de tamamladıktan sonra üçüncü sınıftan başlıyorsunuz ya da ikinci sınıftan, üniversitenize göre değişir, size kesin bir bilgi veremem. Her neyse, başladıktan sonra zaten o okula adapte olma, o okul aynı okul bile olsa bölüme, öğretmenlere, arkadaşlara alışma. Mesela benim ortalamam bir tık düştü. Çünkü neden? Hocaları yeni tanıdım. Her dönem yeni bir hoca tanıdım. Ee, her derse farklı hoca girdi. Dışarıdan hoca geldi. Kendi hocalarımız girdi. Hocaların hepsini teker teker soru tiplerini, soru tarzlarını, ders anlatış şekillerini, derste not veriyor mu, vermiyor mu? Bunları öğrenmeye çabalıyorsunuz ve ben tamamladığımda okul öncesi öğretmenliğinde kampüsüm değişmişti. Halkalı'ya taşındık. Benim kampüs gibi de bir sıkıntım oldu. Kampüsü çöz, hocaları çöz, dersleri çöz, okulu çöz. Gerçekten çok zorlandım. Bu yüzden adaptasyon sürecim ne kadar uyumlu bir insan olma, olsam dahi e, çok zorluklar yaşadım. Bu yüzden eğer ben sizin yerinizde olsaydım bir tık daha fazla çalışıp direkt lisansa tamamlamaya çalışırdım. Çünkü gerçekten D G S ile alakalı birçok videom var. Onları da yukarıdaki kartlardan tıklayıp izleyebilirsiniz ya da videonun sonunda da çıkacaktır. D G S çok büyük bir stres. Çünkü kontenjanı çok az olduğundan dolayı sizin girip giremeyeceğiniz sürekli bir muamma ve bu insanı gerçekten derin bir kuşkuya sürüklüyor. Ben sizin yerinizde olsaydım, tekrar tekrar söylüyorum, direkt lisans eğitimine başlardım. Tabii ki de iki yıllığında getirileri var yani iki yıl okumak istiyorsanız tabii ki de iki yıl okuyabilirsiniz. İlla hani dörde tamamlayın gibi bir şey söylemiyorum ben size. Ama sadece az avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettim. Dediğim gibi okul öncesinde işler bir tık daha hızlı ilerliyor. Yani mesela e, lisans, eğer direkt lisansa başlasaydınız bir ve ikinci sınıfta belki gözlem, staj yapmayacaktınız. Ama mesela üniversitede, meslek yüksekokulu'nda iki yıllık okuduğunuz zaman birinci ve ikinci sınıfta da staj yapıyorsunuz. Eğer lisede çocuk gelişimi okumayan birisiyseniz üniversite birinci sınıfta staj yapmak sizi de oldukça zorlayacaktır. Lütfen bunları da geçmiş eğitimlerinizde göz önünde bulundurun. Eğer yine bana bu konularla alakalı soru sormak isterseniz Instagram adresim aşağıda açıklamalar kutusunda yazıyor. Ve e, videonun arasında da Instagram adım alt köşelerde geçiyor olacaktır mutlaka. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin mesajlarına tek tek cevap veriyorum. E, size söyleyebileceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hepinizi çok çok öpüyorum. Lütfen D G S diğer dikey geçişle alakalı içeriklerimi izlemeyi unutmayın. Ki zaten ben kendim dikey geçiş yaptığım süreci birebir canlı sizinle paylaştım. Hangi okulları gezdim, hangi okullara baktım, sınavdan kaç aldım, sınava girdiğim gün vlog çektim. Hatta yani sokabilsem kamerayı sınava sokardım. O yüzden lütfen o dikey geçiş oynatma listesini iyice bir inceleyin. Aradığınız şeyi mutlaka bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.